Dün evin içinde deli gibi koşturan o tüylü mırıl mırıl dostunuz şimdi günün 20 saatini uyuyarak geçirmeyi mi tercih ediyor? Tanıdık geldi mi? Bu tür değişiklikleri genellikle kaçınılmaz yaşlılığa yorarız. Peki bu yaşlılığın arkasında aslında bizim yaptığımız hataların yattığını söylesem? Bugün biz sevgi dolu sahiplerin emekli kedilerimizin bakımında farkında olmadan yaptığımız 20 büyük hatadan bahsedeceğiz. Bu hataların bazıları size bariz gelebilir. Ancak söz veriyorum, bakım yaklaşımınızı kökten değiştirecek en az 5 yeni bilgi edineceksiniz. Ve bunlardan biri belki de dostunuzun hayatını kurtaracak. O yüzden arkanıza yaslanın ve bu ölümcül hatalardan birini yapıp yapmadığınızı kontrol edelim. Başlamadan önce kimleri yaşlı kedi kabul etmeliyiz, buna bir açıklık getirelim. Veterinerler kedi ömrünü aşamalara ayırır. 7 ila 10 yaş olgunluk dönemi, 11 ila 14 yaş kıdemli senior kabul edilirken 15 yaş ve üzeri kediler artık geriatrik hasta sayılır. Kedilerde yaşlanma sürecinin çok sinsi ve fark edilmesi zor olduğunu anlamak önemli. Vahşi doğada zayıflık belirtisi göstermek hayvanı kolay av haline getirir. Bu yüzden kediler evrimsel olarak acı ve rahatsızlıklarını ustaca saklamayı öğrenmiştir. Eklemleri ya da dişleri korkunç şekilde ağrıyor olsa bile dizinizde mırıldanmaya devam ederler. İşte tam da bu nedenle bizim rolümüz değişiyor. Artık sadece bir sahip değiliz. Neredeyse bir dedektif gibi hassas bir gözlemciye dönüşüyoruz. Görevimiz bir soruna işaret edebilecek davranış ve alışkanlıklardaki en ufak değişiklikleri bile fark etmek. Bunu unutmak yapabileceğimiz ilk ve en büyük hatadır. İşte ilk büyük hata, tartı olayını es geçmek. Kedimiz iyi yiyor ve bize tombul görünüyorsa seviniyoruz. Ya da tam tersi zayıflamanın eklemlerine iyi geleceğini düşünüyoruz. Ancak yaşlı bir hayvanda görülen en ufak bir kilo değişikliği bile kırmızı bayraktır. Hızlı kilo kaybı, hipertiroidizm, kronik böbrek hastalığı, hatta kanser gibi ciddi rahatsızlıkların habercisi olabilir. Öte yandan kilo almak sağlıklı olduğunun işareti değil. Aksine diyabet, kalp sorunları ve artrit ağrılarının artmasına giden doğrudan bir yoldur. Kedinizi ayda en az bir kez, her zaman aynı saatte tartın. Bir defter tutun ve bu değerleri not edin. Eğer diyet değişikliği gibi görünür bir sebep olmadan ağırlığının %5 ila 10 arasında herhangi bir yöne değiştiğini fark ederseniz, nasılsa geçer diye beklemek yerine derhal bir veterinere gitmek için bir nedendir. Unutmayın, tartı sizin evdeki teşhis aracınızdır ve onu ihmal etmek düpedüz tehlikelidir. Çoğu kişinin gözden kaçırdığı bir sonraki önemli konu kedinizin güncel olmayan beslenme şeklidir. 15 yaşındaki bir kediyi 3 yaşındayken yediği aynı mamayla beslemek, emekli birine fast food menüsü sunmak gibidir.
Yaş ilerledikçe kedilerin metabolizması yavaşlar ve besin ihtiyaçları da değişir. Fazla kilo almamak için daha az kaloriye, ancak kas kütlesini korumak için daha fazla kolay sindirilebilir proteine ihtiyaç duyarlar. Ayrıca yaşlı kedilerin çoğunda özel bir diyet gerektiren kronik hastalıklar gelişebilir. Örneğin, böbrek sorunlarında düşük fosfor ve protein içeriği olan bir mama gerekirken, eklem, artrit sorunlarında glukozamin ve kondroitin takviyeli mamalar tercih edilmelidir. Standart yetişkin kedi maması ile beslemeye devam ederek farkında olmadan kedinizin gizli hastalıklarının seyrini ağırlaştırabilirsiniz. Mutlaka bir veteriner hekime danışın ve evcil hayvanınızın bireysel ihtiyaçlarını dikkate alacak, yaşlı hayvanlar için özel olarak üretilmiş bir mama seçin. Bu bir pazarlama taktiği değil, kedinizin uzun ve sağlıklı yaşamına yapacağınız gerçek bir yatırımdır. Şimdi o mırlayan dostumuzun ağzının içine bir bakalım. Şaka değil. Yapılan en sinsi hatalardan biri diş sağlığını görmezden gelmektir. Ağzı güllük gülistanlık kokmuyor ama ne yapalım, kedi işte diye düşünüyoruz. Oysa o kötü koku aslında bir yardım çığlığı olabilir. Diş taşı, iltihaplanan diş etleri, sallanan veya kırık dişler sadece birer rahatsızlık değil, aynı zamanda sürekli ve kediyi tüketen bir acıdır. Şöyle hayal edin. Dişiniz ağrıyor ve bunu kimseye söyleyemiyorsunuz. Kediler de böyledir. Basitçe daha az yemek yiyecek, halsizleşecek, en sevdiği ödülleri geri çevirecek ya da kuru mama yerine yaş mamayı tercih edecektir. Yemeği ağrıyla ilişkilendirmeye başlayacaktır. Bu sorunun göz ardı edilmesi kilo kaybı, su kaybı ve enfeksiyonlara neden olur. Bu enfeksiyonlar kan dolaşımıyla kalp veya böbrekler gibi hayati organlara ulaşabilir. Bu nedenle veteriner hekimde düzenli ağız muayenesi ve gerekiyorsa anestezi altında profesyonel diş temizliği bir lüks değil, yaşlı dostunuzun sağlığı için hayati bir zorunluluktur. Kedilerde çürük olmaz diye mi düşünüyorsunuz? Olur, hem de tamamen sessizce. Şimdi su konusuna gelelim. Sanki çok basit bir konuymuş gibi duruyor. Kaseye koy, tamamdır. Ama asıl püf noktası detaylarda gizli. Yaşlı kediler için yeterli su tüketimi kritik önem taşıyor. Çünkü kronik böbrek hastalığı yaşlanan kedilerde en sık rastlanan problemlerden biri. Susuz kalma böbreklerin yıpranmasını hızlandırıyor ve genel sağlık durumlarını kötüleştiriyor. Birçok yaşlı kedi ya azalan susuzluk hissi yüzünden ya da artrit nedeniyle kaseye eğilmek acı verdiği için daha az su içer. Peki ne yapmalıyız? Birincisi, evin çeşitli yerlerine, özellikle de kedinizin dinlenmeyi en sevdiği noktalara birden fazla su kabı koyun. İkincisi, kapların geniş ve sığ olmasına dikkat edin. Böylece kedinin bıyıkları kenarlara değmez. Bu durum birçok kediyi rahatsız eder.
Üçüncüsü ise bir su pınarı almayı düşünebilirsiniz. Akan suyun sesi ve hareketi kedileri içgüdüsel olarak çeker ve onları daha fazla içmeye teşvik eder. Ve tabii ki suyun temizliğine her zaman dikkat edin ve her gün değiştirin. Bu basit adımlar sevgili dostunuzun ömrünü uzatıp yaşam kalitesini önemli ölçüde artırabilir. İşte size iyi niyetle yapılan yaygın bir hata. Daha çok hareket etmesi lazım. Kedimizi hep yaramaz bir kedi yavrusu olarak hatırlıyoruz ve onu eski güzel günlerdeki gibi lazerle ya da sopalı oyuncaklarla koşturarak canlandırmaya çalışıyoruz. Ancak yaşlı, artritli veya diğer yaşa bağlı rahatsızlıkları olan bir kedi için bu tarz aktif oyunlar keyif değil, adeta bir işkence olabilir. Elbette kas tonusunu ve eklem sağlığını korumak için makul düzeyde fiziksel aktivite önemlidir. Ancak bu kesinlikle hayvanın mevcut yeteneklerine göre uyarlanmalıdır. Çılgın koşuşturmalar yerine zıplama ve ani hareket gerektirmeyen, yerde oynanan daha sakin oyunlar teklif edin. Yere küçük bir topu yuvarlamak veya olta şeklindeki oyuncağı yavaşça gezdirmek yeterli olacaktır. Reaksiyonlarını iyi gözlemleyin. Eğer kediniz hızlıca yoruluyor, yere yatıyor veya sinirlenme belirtileri göstermeye başlıyorsa oyunu derhal bitirmelisiniz. Onu zorla aktif olmaya iterek sadece canını yakmakla kalmaz, aynı zamanda oyuna ve hatta size karşı stres ve olumsuz çağrışımlar geliştirmesine neden olursunuz. Sıradaki hata konuyu algılayışımızla alakalı. Kum kabının yanındaki ıslaklığı gördüğümüzde ilk aklımıza gelen şey, "Ha, yaşlı yaramaz. Bunu kesin bana bilerek yapıyor." Yaşlı bir kediyi uygunsuz bir yere tuvaletini yaptı diye cezalandırmak sadece faydasız değil, aynı zamanda zalimcedir. Vakaların %99'unda bu davranışın intikam veya yaramazlıkla hiçbir alakası yoktur. Bu bir yardım çığlığıdır. Bunun sebebi tıbbi bir sorun olabilir. İdrar yolu enfeksiyonu, böbrek taşları, diyabet veya yüksek kenarlı bir kum kabına girmenin kediye acı verdiği artrit gibi. Aynı zamanda bilişsel işlev bozukluğu da olabilir. Bir nevi kedi Alzheimer'ı. Bu durumda hayvan tuvaletinin nerede olduğunu basitçe unutur. Kızmak yerine yapmanız gereken ilk şey herhangi bir hastalığı ekarte etmek için kedinizi derhal veterinere götürmektir. Evde ise hayatını nasıl kolaylaştırabileceğinizi düşünün. Alçak kenarlı birkaç kum kabını kolay ulaşılabilir yerlere koyun. Ceza vermek sadece stresi artırır ve problemi daha da kötüleştirir. Konfor konusuna devam ederken mekan düzenlemesinde yapılan yaygın bir hatadan bahsedelim. Genç bir kedi için ideal bir oyun alanı olan evimiz, yaşlı bir kedi için tam bir engelli parkuruna dönüşebilir. Yüksek pencere pervazları, dolabın üstündeki gözde raflar, tırmanma kulesinin en tepesindeki evler.
Eklemleri ağrımaya başladığında ve gücü eskisi gibi yerinde değilken bunların hepsi ulaşılamaz hale gelir. Bunu görmezden gelmek, kediyi en sevdiği ve en güvenli dinlenme noktalarından mahrum bırakmak demektir. Pencerenin önündeki o güneşli, güzel yere zıplamak isteyip de yapamamanın ne büyük bir hayal kırıklığı yarattığını bir düşünün. Çözüm basit. Yaşam ortamını adapte edin. Koltuğun veya pencere pervazının yanına küçük basamaklar, rampalar veya sadece bir puf yerleştirin. Mama ve su kaplarının yükseltilmiş bir yerde değil, doğrudan zeminde olduğundan emin olun. Tuvalet kabının da daha önce bahsettiğimiz gibi girişinin alçak olması şart. Bariyersiz bir ortam yaratarak kedinizin sadece fiziksel acısını hafifletmekle kalmaz, aynı zamanda ona olan sevginizi gösterir, özgüvenini ve onurunu korumuş olursunuz. Sıkça yapılan bir diğer hata ise tüy bakımını ihmal etmektir. Kedilerin çok temiz hayvanlar olduğunu ve kendi tüyleriyle başa çıkabileceklerini düşünürüz. Genç ve sağlıklı kediler bu konuda gerçekten başarılıdır. Ancak yaş ilerledikçe birçok kedi artrit geliştirir. Bu da sırtlarına veya kuyruklarına ulaşmak için eğilmeyi onlar için acı verici hale getirir. Eskisi gibi esnek olamazlar. Bunun sonucunda tüyleri keçeleşir ve oluşan sert topaklar deriyi çekiştirerek sürekli ağrı ve rahatsızlık verir. Bu keçeleşmiş bölgelerin altında deri havasız kalır ve tahriş olarak dermatitlere, hatta enfeksiyonlara yol açabilir. Bu nedenle yaşlı kedinizin sizin yardımınıza ihtiyacı vardır. Onu düzenli olarak ancak çok nazikçe yumuşak bir fırça ile taramalısınız. Bu uygulama tüylerini sadece bakımlı tutmakla kalmayacak, aynı zamanda kan dolaşımını hızlandıran hoş bir masaj etkisi de yaratacaktır. Eğer açılmayacak kadar sertleşmiş tüy topakları oluştuysa bunları asla makasla kesmeye çalışmayın. Bu, kedinizin ince derisini çok kolay yaralamanıza neden olabilir. Böyle durumlarda profesyonel bir tüy bakım uzmanından ya da veterinerden yardım almanız en iyisidir. Yapılan belki de en büyük ve en tehlikeli hata bazı şeyleri doğrudan yaşlılığa yormaktır. Kediniz daha az mı hareket etmeye başladı? Cevabınız, artık yaşlandı tabii. Huysuzlaştı, kendini sevdirmemeye mi başladı? Yaş ilerledikçe huyu suyu da bozuldu. Köşelere çekiliyor, yalnız mı kalmak istiyor? Sadece huzur arıyor. Şunu bir kez ve net olarak aklınıza yazın. Yaşlılık bir teşhis değildir. O sadece bir yaşam evresidir. Ancak saydığımız bu belirtiler kronik ağrının klasik işaretleridir. Kediniz size gelip de "Sahibim, sırtım ağrıyor" diyemez. Ama bunu hareketleriyle size gösterir.
Yürüyüşündeki değişiklik, yukarı zıplamak istememesi, vücudunun belirli bölgelerine dokunulduğunda gösterdiği agresyon veya sürekli olarak aynı yeri yalaması gibi davranışlar, artrit, omurga sorunları veya diğer ağrılı durumların habercisi olabilir. Eğer bu tip değişiklikler fark ederseniz sakın geçiştirmeyin. Hemen veteriner hekiminize başvurun. Modern veteriner hekimliği kediler için son derece güvenli ve etkili ağrı kesici seçenekler sunuyor. Bu tedaviler dostunuzun hareket ve yaşam sevincini yeniden kazanmasını sağlayabilir. Bu konuyla yakından ilişkili bir diğer hata da sadece çok uyuyor yanılgısıdır. Evet, yaşlı kediler gençlere göre gerçekten daha fazla uyur. Ancak sağlıklı uyku ile uyuşukluğu yani letarjiyi birbirinden ayırmak çok önemlidir. Kediniz normalden fazla uyuyorsa fakat uyandığında aktifse, çevreye ilgi gösteriyorsa, iştahı yerindeyse ve sizinle iletişim kuruyorsa büyük ihtimalle endişelenmenize gerek yoktur. Fakat neredeyse sürekli uyuyorsa, uyandırması zorsa, aşırı tepkisiz ve ilgisizse, yemek, oyun ve hatta okşamalarınıza bile ilgi göstermiyorsa bu ciddi bir alarm işaretidir. Bu tür aşırı uyuşukluk ve halsizlik, kalp yetmezliği ve anemi gibi basit durumlardan ciddi enfeksiyonlara veya kansere kadar pek çok hastalığın belirtisi olabilir. Uyku ve uyanıklık düzenindeki ani değişiklikleri asla göz ardı etmeyin. Bu, kedinin vücudunda bir şeylerin ters gittiğinin en açık göstergelerinden biridir. Değerli zamanı kaybetmektense fazladan bir kez veterinerinize görünüp her şeyin yolunda olduğundan emin olmak her zaman en iyisidir. Peki siz kedinizin sesini dinliyor musunuz? Yapılan 11. hata kedinin sesindeki değişimleri görmezden gelmektir. Eğer normalde sessiz olan kediniz aniden çok sık ve yüksek sesle miyavlamaya başladıysa, özellikle geceleri, bu durumu basit bir yaşlılık huysuzluğu olarak görmeyin. Bunun birden fazla sebebi olabilir ve hepsi de sizin ilginizi gerektirir. Öncelikle bu ağrı belirtisi olabilir. Kediniz size yaşadığı rahatsızlığı bu şekilde anlatmaya çalışıyordur. İkinci olarak kedilerde de insanlar gibi yaş ilerledikçe işitme veya görme duyusu zayıflayabilir. Bu durumda kendilerini daha az duydukları için daha yüksek sesle miyavlarlar ya da mekanda şaşırmış, yönünü kaybetmiş olabilirler ve yardım çağırıyorlardır. Üçüncü ihtimal ise bilişsel işlev bozukluğu veya yaşlılık demansı, bunama belirtisi olmasıdır. Kediniz kafası karışmış olabilir, nerede olduğunu anlamayabilir ve yoğun bir kaygı hissediyor olabilir.
Son olarak artan ses çıkarma, vokalizasyon, tiroid bezinin aşırı çalışması olan hipertiroidizmin klasik belirtilerinden biridir. Her ne sebeple olursa olsun kediniz aniden daha konuşkan hale geldiyse bu durumu ciddiye alıp bir veterinere görünmeniz şarttır. Kediyi zihinsel olarak meşguliyetten mahrum etmek büyük bir hatadır. Ona sıcak bir yatak ve lezzetli yemekler sağladık, artık başka bir şeye ihtiyacı olmadığını düşünüyoruz. Oysa çalışmayan bir beyin zamanla körelir. Bu kural kediler için de geçerlidir. Yaşlı bir hayvanda zihinsel uyarımın eksikliği bilişsel işlev bozukluğunun gelişimini hızlandırabilir. Apatiye ve depresyona neden olabilir. Artık oyuncak avının peşinden aktif olarak koşamayan kedilerin farklı eğlencelere ihtiyacı vardır. Ona içine ödüller saklayabileceğiniz zeka geliştiren interaktif bulmaca oyuncakları alın. Basit ama düzenli ilgi, konuşmak ve nazik okşamalar da bir tür zihinsel uyarandır. Kontrol altında tutmak şartıyla pencereyi açıp kedinizin kuşları izlemesini ve sokak seslerini dinlemesini sağlamanız bile onun yaşam ortamını zenginleştirmek demektir. Evcil hayvanınızın beyni vücudu kadar egzersize ihtiyaç duyar ve bizim görevimiz de ona bu zihinsel antrenmanları sağlamaktır. Yaşlı bir kedinin stresi umursamadığını düşünmek büyük bir yanılgıdır. Tam tersine yaş ilerledikçe sinir sisteminin adaptasyon mekanizmaları zayıflar. Eskiden kolayca atlatılan bir durum artık ciddi bir sarsıntıya neden olabilir. Yüksek sesli müzik, gürültülü misafirler, tadilatlar, eve yeni bir evcil hayvanın ya da bebeğin gelmesi, bunların hepsi yaşlı bir hayvan için büyük bir strestir. Stres ise bağışıklığı zayıflatır ve sistit veya sindirim sistemi sorunları gibi kronik hastalıkların alevlenmesine yol açabilir. Eğer hayatınızda bazı değişiklikler yaklaşıyorsa kedinizi bunlardan mümkün olduğunca korumaya çalışın. Ona kimsenin erişemeyeceği sessiz ve kuytu bir sığınak ayarlayın. Sakinleştirici feromon difüzörleri kullanın ve sakın ha yaşlı kedinizi canlandırmak umuduyla yeni enerjik bir yavru kedi almayın. Bu büyük ihtimalle sadece sürekli strese ve kedinizin durumunun kötüleşmesine neden olacaktır. Gelin bir de patilerine bakalım. Yaşlı kedilerde sıkça gözden kaçan bir hata tırnak bakımını ihmal etmektir. Yaşlı kediler daha az hareket eder, daha az tırmanır ve tırmalama tahtasında tırnaklarını daha az törpüler. Sonuç olarak tırnaklar doğal yollarla aşınmaz, aşırı uzar ve kalınlaşır ancak bu sadece estetik bir kusur değildir.
Fazla uzayan tırnaklar geriye doğru kıvrılabilir ve pati yastıklarına batabilir. Bu durum her adımda şiddetli ağrıya neden olur, iltihaplanma ve apseye yol açabilir. Kedi topallamaya başlar, daha da az hareket eder ve bu bir kısır döngüye dönüşür. Ayrıca uzun tırnaklarıyla sürekli halılara veya mobilyalara takılır. Bu da bir yaralanmaya, parmakta çıkık veya hatta kırığa neden olabilir. Bu nedenle yaşlı bir kedinin tırnaklarının düzenli olarak kontrol edilmesi ve kesilmesi zorunlu bir hijyen prosedürüdür. Eğer bunu kendi başınıza yapmaktan çekiniyorsanız, herhangi bir veteriner kliniği veya kedi kuaförü size her zaman yardımcı olacaktır. Bu konudaki yaygın bir diğer hata ise yanlış anlaşılmalardan kaynaklanıyor. Kediniz artık daha az kucaklaşıyor, kucağınıza atlamıyor, hatta bazen onu sevmeye çalıştığınızda yanınızdan uzaklaşıyor olabilir. Ve biz de hemen şu yanlış sonuca varıyoruz. Artık beni sevmiyor, benim ilgime ihtiyacı kalmadı. Oysa bu kesinlikle doğru değil. Yaşlı kedilerin sevgimize ve şefkatimize olan ihtiyacı eskisinden daha az değil, aksine belki de daha fazla. Ancak sevgiyi gösterme ve kabul etme biçimleri değişiyor. Belki de artrit yüzünden kucağınıza zıplamak ona acı veriyordur. Ya da vücudunun belli bir bölgesi ağrıyordur ve sizin her zamanki okşama hareketleriniz ona rahatsızlık veriyordur. Belki de görme veya işitme yeteneği azaldığı için aniden yanına gelmeniz onu korkutuyordur. Umutsuzluğa kapılmayın ve ona darılmayın. Sadece daha dikkatli olun. Yere hemen yanına oturun, onunla sakin ve alçak bir ses tonuyla konuşun. Sevginizi yavaşça ve dikkatli bir şekilde sunun, tepkisini gözlemleyin. Belki de sırtını okşamanız yerine artık kulak arkasının kaşınmasından daha çok keyif alıyordur. Sizin göreviniz ikiniz için de konforlu ve anlaşılır olacak yeni bir sevgi dili bulmaktır. En kritik noktalardan biri sıcaklık konforudur. Yaşlı hayvanların vücut ısılarını düzenleme yeteneğinin termoregülasyon zayıfladığını göz ardı etmek sık yapılan bir hatadır. Daha çabuk üşürler ve cereyanlı ortamlara karşı daha hassastırlar. Vücut ısısını korumaya yardımcı olan kas ve yağ kütleleri genellikle azalmıştır. Ayrıca soğukta artritli eklemleri daha çok ağrır. Bu nedenle en önemli görevlerimizden biri kedimize sıcak ve konforlu dinlenme alanları sağlamaktır. Özellikle pencere kenarları veya soğuk zeminler gibi favori yerlerine yumuşak battaniyeler veya ısıtmalı minderler koyun. Uyuduğu yerin kesinlikle cereyanda kalmadığından emin olun. Kedinizin daha sık sıcak yerler aradığını fark edebilirsiniz. Peteğe sokulmak veya güneşli bir yerde uzanmak gibi. Ona bu konuda yardımcı olun.
Evin dört bir yanında sıcak konfor adacıkları oluşturmak, ona olan ilginizi göstermenin ve genel sağlığını ciddi ölçüde iyileştirmenin basit ama çok etkili bir yoludur. Tekrar tuvalet konusuna dönecek olursak, sıkça yapılan özel bir hatayı, yani yanlış kum kabını ele alalım. Kedimiz için en iyisini yaptığımızı düşünerek en modern ve pahalı, kapalı ev tipi tuvalet kabını alabiliriz. Ancak aslında bir sorun yaratmış oluruz. Artriti veya koordinasyon sorunları olan yaşlı bir kedi için kum kabının yüksek kenarı aşması acı veren ciddi bir engeldir. Kapalı kum kabı içeriden dar, karanlık ve kötü kokulu olabilir. Bu durum temizliğe düşkün bir hayvanı tuvaletinden soğutur. Yaşlı bir kedi için ideal kum kabı büyük olmalı, rahatça dönebilmesi için, açık olmalı, kötü koku ve klostrofobi yaratmaması için ve en önemlisi en az bir tarafında çok alçak bir kenar veya özel bir giriş bulunmalıdır. Belki de estetik tasarımdan vazgeçip işlevselliği tercih etmeniz gerekecektir. İnanın bana, temiz bir zemin ve evcil hayvanınızın rahatlığı buna değer. Ayrıca evin farklı yerlerine birden fazla böyle kap koymayı da unutmayın. Aslında çok açık bir konu bu. Ama ne yazık ki bu büyük hata hala sıkça yapılıyor. Sakın ama sakın hiçbir koşulda kedinize insan ilaçları vermeyin. Kedisi topallayan ya da halsiz görünen bazı sahipler evdeki ecza dolabından bir parasetamol, aspirin ya da ibuprofen tableti verme eğiliminde olabiliyor. Bu kesinlikle yasaktır. Çünkü kedilerin metabolizması biz insanlarınkinden tamamen farklı işler. İnsanlar için üretilen birçok ilaç onlar için ölümcül bir zehirdir. Örneğin sadece tek bir parasetamol tableti bile kedinizde çok ağır karaciğer yetmezliğine ve ne yazık ki ölüme yol açabilir. İbuprofen gibi non-steroid antiinflamatuar NSAID grubundaki ağrı kesiciler ise mide ülserine ve ani böbrek yetmezliğine neden olabilir. Kedinizin tıbbi yardıma veya ağrı kesiciye ihtiyacı olduğunu düşünüyorsanız, yapabileceğiniz tek ve doğru şey derhal bir veteriner hekime başvurmaktır. Yalnızca veteriner hekiminiz doğru tanıyı koyabilir ve kediler için özel olarak geliştirilmiş güvenli ve etkili ilaçları reçete edebilir. Ve sonuncu 20. hata. Bu aslında daha önceki birçok hatayı içinde barındırıyor. Kadercilik, yani ne bekliyorsunuz ki yaşı gelmiş şeklindeki o meşhur ifade. Birçok hayvan sahibi yaşlı evcil hayvanlarının sorunlarıyla karşılaştığında hemen pes ediyor ve her belirtiyi kaçınılmaz bir sona doğru gidiş olarak görüyor. Kediyi veterinere götürmüyorlar çünkü nasılsa artık iyileşmez diye düşünüyorlar.
Acısını dindirmeye çalışmıyorlar. Çünkü zaten yakında ölecek diyorlar. İşte bu en büyük ve en üzücü hata. Evet, yaşlılığın çaresi yok ama yaşlılıkla birlikte gelen hastalıkları tedavi etmek mümkün ve gerekli. Artrit, hipertiroidi, kronik böbrek hastalığı, diş problemleri, yüksek tansiyon, bu durumların çoğu modern veteriner hekimliği sayesinde başarıyla kontrol altına alınabiliyor. Doğru tedavi ve bakım kedinize yanınızda geçireceği birkaç yıl daha kaliteli, konforlu ve mutlu bir yaşam sunabilir. Mücadeleyi bırakmak size tamamen güvenen bir canlıya ihanet etmek demektir. Ve işte yapılabilecek en kritik hataya geldik. O da koruyucu hekimlik muayenelerini aksatmak. Birçok kedi sahibi şöyle bir mantık yürütüyor. Kedi sağlıklı görünüyor, yiyip içiyor, ne gerek var? Onu fazladan kliniğe götürüp strese sokmaya. Ancak bu yaklaşım evcil hayvanınızın hayatına mal olabilir. Daha önce de bahsettiğimiz gibi kediler hastalık belirtilerini gizleme konusunda tam bir uzmandır. Siz hastalığın belirgin semptomlarını fark ettiğinizde o rahatsızlık muhtemelen çoktan ilerlemiş bir aşamada olacaktır. Özellikle yaşlı hayvanlar için veteriner hekimler 6 ayda bir tam teşekküllü, yani kapsamlı bir genel sağlık kontrolünden geçilmesini şiddetle tavsiye ediyor. Bu muayene sadece elle kontrol ve dinlemeyi değil, aynı zamanda kan tahlillerini, tam kan sayımı ve biyokimyasal analiz, idrar tahlilini ve kan basıncı ölçümünü de içermelidir. Bu kapsamlı incelemeler böbrek yetmezliği, diyabet veya hipertansiyon gibi tehlikeli rahatsızlıkları henüz başarılı bir şekilde kontrol altına alınabilme imkanı varken en erken aşamada ortaya çıkarır. Böyle bir kontrolü es geçmek, en sadık dostunuzun sağlığıyla adeta Rus ruleti oynamaktır. Yaşlı kedilerimizin bakımında yapılan, ne yazık ki bazen ciddi sonuçlara yol açan en yaygın 20 hatayı detaylıca inceledik. Beslenmeden veteriner ziyaretlerine, yaşam alanının düzenlenmesine ve yaşlanan dostumuzu algılama biçimimize kadar her şeyi ele aldık. Ve sanıyorum ki bu videodan çıkarmamız gereken en önemli ders şudur. Sadece yaşlılık bir teşhis değildir. Bu bizim hareketsizliğimizin bir bahanesidir. Bu kelimenin ardında genellikle tedavi edilebilir veya kontrol altına alınabilir somut hastalıklar yatar. Artrit, böbrek sorunları, hipertiroidi ve diş ağrısı gibi. Kedilerimiz inanılmaz derecede stoiktir. Son ana kadar dayanırlar. Sevgi dolu ve sorumlu sahipler olarak bizim görevimiz ise onların sesi, onların avukatı, en ufak bir değişikliği fark eden ve zamanında alarm veren kişisel dedektifleri olmaktır. Bu önemli videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederiz. Yeni bir şeyler öğrendiyseniz veya belki de kendi hatalarınızı fark ettiyseniz lütfen kendinizi suçlamayın.
Önemli olan öğrenme isteği taşımak ve doğru adımları hemen şimdi atmaktır. Bu videoyu daha fazla kedi sahibinin görmesi için beğenmeyi unutmayın ve yeni faydalı yayınları kaçırmamak için kanala mutlaka abone olun. Şimdi sıra sizde. Emekli kediniz kaç yaşında, hangi yaşlılık değişiklikleriyle karşılaştınız? Hikayenizi yorumlarda paylaşın. Böylece hem birbirimize tavsiye vermiş hem de birbirimize destek olmuş oluruz.